Anlatabilir misiniz bize?
Bu hamsi kuşu.
Evet.
Hamsi kuşu bu.
Evet, Trabzon'un böyle yaylalarında yetişen güzel böyle sebzelerden, otlardan yapılan, biz ot deriz. Otlarla beraber tabii ki Karadeniz'in incisi hamsiyle böyle karıştırıp bizim vazgeçilmez unumuz olan mısır unuyla kızartıyoruz.
Bu?
Bu e, bizim levrek buğulamamız.
Ben şey merak ediyorum. Şimdi herkese tabii ki de tereyağı da biliyor yani. Bu peynir nedir ama?
O peynir bizim coğrafi işaretli Vakfıkebir külek peynirimiz.
Yülek peyniri.
Çok severiz, severek tüketiriz. Çok da meşhurdur Trabzon'da. Severek yediğimiz bir ürün.
Anladım. Bu normalde şey yemeden önce yeniliyor.
Evet, aynen.
Biz bunu patatesle birlikte yedik.
Harika. Şu mor paşa patatesimiz var ya, onun yanında yediniz.
Ha? Patates zaten çok şaşırdı. Patates ve peynir yani.
Evet. Ve tuzlu hamsi.
Yemeden önce yani.
Tabii tuzlu hamsiyi de yiyoruz yanında. O üçlü kombin bizim vazgeçilmezimizdir.
Mesela bizim bugün hamsi kuşuna verdiler, o salamurasını verdiler böyle tuzluyu.
Evet, evet, evet. Çünkü bu, se- bu sezonda hamsi olmadığı için size salamura hamsi verdik. Şurada hamsi pilavımız da var bakın. Mükemmel.
Bu değil mi? Bunu ters çeviriyoruz.
Evet. Böyle seriyoruz hamsileri, sırt sırta dayayacak. Çok önemli. Boşluk olmayacak. İç pilavını güzel yapıyoruz. Yine üzerine kapatıp fırınlıyoruz. Vakfıkebir ekmeğimiz yine coğrafi işaretli bir ürün. Böyle kocaman. Bayatlaması da zordur malum, hacmi fazla büyük olduğu için. Ee, ekmek de tercih edilir. Severek yenilen bir ekşi mayalı ürünümüz.
O zaman e, zaten bir de pide var. Karadeniz pide, bu zaten meşhur Trabzon pidesi mi diyelim?
Karadeniz, evet. Evet, sürmene pidemiz. O da coğrafi işaretli bir ürünümüz.
Sürmene.
Ama biz mutfağımızın yanında el işçiliği olarak da çok becerikli bir e, toplumuz hakikaten. Mesela ben size kolyesini de taktım. E, şu gördüğünüz ip eskiden, e, çok çok eskiden kadınlarımız bizim çocuklarını sırtında taşımak için sağlam bir ip yaparmış. Biz buna kaytan diyoruz. Şu ucunda da, evet, kaytan ipi, evet.
Çok güzel.
Ucunda da telkari, biz gümüş işleme sanatımız bizim. Fındık motifiyle böyle birleşince mükemmel bir aksesuar oldu.
Çok iyi. Gidelim kuymağa.
Gidelim o zaman diğer tarafta kuymağa.
Ayşe kaç tane var?
Dokuz tane.
Allah kızarmaya başladı değil mi?
Kızarıyor.
Hazır mı? İlave edeceğim.
Bu normalde şey yani aile yapıyor mu yoksa bunu dışarıda satın alınıyor mu?
Satın alıyoruz.
Satın alıyor değil mi?
Aile bu kadar.
Çünkü bayağı zor yani bu iş yani.
Tabii tabii. Yapımı uzun sürüyor değil mi? Evet, bir asır.
Bir hafta.
Tabii.
Oo, işçilik çok yani.
Tabii işçiliği çok fazla.
Evet, iki tane de e, tabii yıllar içinde Trabzon'dan gelen çok kıymetli yarışmacılarımız da oldu. Onlar da sağ olsunlar. Öğrencilerimiz, kardeşlerimiz bizi bugün ziyarete gelmişler. E, bir onları çağıralım bakalım neler yapıyorlar. Merve ve Murat geliyor.
Evet. Alkışlayalım.
Merve hoş geldin. Nasılsın kardeşim? İyi misin? Gel öpeyim seni.
Ne haber Murat?
İyi şefim. Sizden ne haber?
Merve hoş geldin.
Murat'ım hoş geldin kardeşim.
Estağfurullah. Nasılsın?
İyi misin kardeşim?
Teşekkür ederiz.
Şükürler olsun.
Gel.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor? Trabzon'un gururları.
Şefim ben iki bin yirmide tabii MasterChef'teydim.
Evet.
MasterChef'ten geldikten sonra e, Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nde şu an mutfak şefliği yapıyorum. Sosyal tesislerde mutfak sorumlusuyum.
Ne güzel. Bravo.
Yaklaşık üç senedir gayet güzel. MasterChef hayatımıza dokunduğundan beri en azından kendim için hayat başka bir güzel. Yani buraya geldim, Trabzon'a geldiğinizi duydum. Hemen koşa koşa geldim o atmosferi tekrarda yaşayıp sizi görmek için.
İyi yaptın. Trabzon mutfağı içinde bir şeyler yapıyor musunuz belediyede?
Yani tabii ki belediyemizde her yerinde ona özel Trabzon özgü yemeklerimiz var. Ganita'da balık restorantımız var.
Ne güzel.
Yani güzel işler yapıyoruz. Trabzon halkına hizmet etmeye çalışıyoruz.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz şefim.
Sevindik seni gördüğümüze.
Çok sağ olun. Ben de size öyle.
Kardeşim, sen Trabzonlusun ama gittin Samsun'da yer açtın.
Kardeşim biz, biz Trabzonlu Samsunlara gittik. Aynen öyle.
Ha, gittin Samsun'da yer açtın.
Orada hamburger pizza yapıyoruz şefim.
Ya, güzel.
Nasip olursa ikinci şubemizi de açacağız İlerleyen zamanlarda.
Harika. Nerede açıyorsunuz?
Atakum'da açmayı düşünüyoruz ikinci şubeyi.
Birincisi nerede?
Birincisi ilk adım Derebahçe'de.
Harika.
Yine eski yerimizdeyiz.
İkincisi. Çok iyi.
Hamburger pizza yapıyoruz. İtalyan usulü pizza.
Müthiş.
Herkesi bekliyoruz Samsun'dakileri. Muhabbet ederim.
Sizin memleketin yemekleri yapılıyor. Nasıl gidiyor çocuklar?
Vallahi şef, çok inceleme şansım olmadı ama ilk dış çekimleri olduğu için biraz
Ortalık biraz karışık sanki ama.
Evet evet. Bir de havada fena şey bu Tra Trabzon gibi değil burası ya.
heyecanlılar. Hava da çok sıcak.
Ben Trabzon Trabzon fırtınası
Bugün gene serin şefim. Bugün gene iyi.
Terliyoruz.
diyorsunuz. Fırtına fırtına dediniz, esmiyor bile. Ha, yaprak kımıldamıyor Trabzon'da valla.
Sıcak havaya denk geldiniz.
Tam doğru günü bulmuşuz.
Ya çok sıcak.
Ha?
Normalde yağmurlu geçer ama bugün aşırı bir sıcak var yani.
Değil mi? <laughs>
<laughs>
Evet, e, Murat ve Merve'nin başarılarıyla gurur duyuyoruz.
Olsun.
Tebrik ediyoruz sizi. Başarılar diliyoruz.
Bravo, alkışlayın.
Alkışlayalım. Alkışlayalım arkadaşlar.
Başarılar arkadaşlar.
Murat ve Merve'yi.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Kolay gelsin kardeşim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun şefim.
Teşekkürler çocuklar.
Bu bizim meşhur Trabzon kuymağımız. Ee, evet, köy tereyağımız, köy mısır unumuz ve köy peynirimizle yapılır.
Kuymağımız.
Bol tereyağında e, böyle yerli mısırımız vardır bizim, değirmenlerde öğütürüz. E, bol tereyağında mısır unumuzu iyice kavurduktan sonra, e, böyle pişirip kaynadıktan sonra ortasına yine e, yöremize ait telli peynir deriz biz. Hatta birçok yöremizde imansız peynir bile denilir şefim.
E, Sayın Başkanı dediler ki sandalye üstünde çıkıyoruz yani.
Evet, evet.
<laughs>
Yeni transferimiz o yüzden ama düşürmeyin Danilo'yu.
No, no, estağfurullah. Oo, bak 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 Mehmet Şef'e. Bak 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 bak.
Onların köfteleriyle arada bayağı bir fark var, haberiniz olsun.
Nasıl yani?
Yani onlarınki sapsarı.
Tamam.
Yani ya bizimki ya onlarınki, başka şey yok.
Ayşe kızarsın Ayşe. Ayşe kızarsın.
Dur şunlar kızarsın abi, bak parçalanıyor.
Elim, elim.
Ama
Bunların tabaklaması burada mı?
Aha, burada yapacağız, burada yapacağız.
Bir de telkari var değil mi? Düğünlerde takılan bu mu başkanım?
Düğünlerde.
O zaman Trabzon'dan kız almak zor başkanım. Bundan kaç tane takmak gerekiyor?
Minimum beş şefim, minimum beş.
Göz nuru bir ürünümüz. E, Trabzon coğrafi işaretli bir ürün. Çok değerli bir ürün. Emeğinize sağlık.
Abla biz bunu bir karıştırmayalım.
Pişti mi her şey?
Kara lahanası no. Çünkü abla ince ince yapacaktık, kalın kalın kesildi. Ne yapayım? Bak.
Ama kara lahana zaten zor pişer. En başta da dedim kara lahanalı şeyleri önce lahananın piştiğinden emin olun. Tamam. Atsana düdüklüye, koy düdüklüye.
Onur abi, somonu tabaklayabilir misin?
Gir, Gir, ızgaraya gir. Limonları.
Limonları ızgaraya mı gireyim? Direkt atıyorum o zaman yüzeylerine.
At, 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 at.
beş dakika var.
Bunların limonları Kaan.
Geliyor.
Limonlar.
Geliyor.
Yardım istiyor musun şu an?
Yok yok, gerek yok.
Tamam.
Onur maşam yok. Nasıl alayım bunları?
Abi maşa bak. Ben geliyorum.
Tamam.
Ben geliyorum, ben tabaklıyorum. Dur.